Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. 2014 Amerikan Müzik Ödülleri sahiplerini buldu. Birçok ünlü ismin katıldığı ödül gecesinde One Direction iki ödül alarak geceye damga vurdu. Miley Cyrus Hollywood'da 22. yaş gününü görkemli bir şekilde kutladı. Yeni erkek arkadaşı Patrick Schwarzenegger'in de katıldığı gecede Cyrus rengarenk bir kıyafet giydi. Gecenin en çok ilgi gören unsuru ise doğum günü pastası oldu. Ariana Grande merakla beklenilen Santa Tell Me şarkısının sözlerini yazdı. Grande Twitter'dan kendisine destek olan hayranlarına teşekkür ederken şarkısının iTunes'tan temin edilebileceğini açıkladı. Cameron Diaz dünyaca ünlü Saturday Night Show'a katıldı. Programın formatı gereği Diaz çeşitli skeçlerde oynayarak seyircilerin güzel vakit geçirmesini sağladı. Black Annie parodisi ise en çok beğenilen oyun oldu. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.